Baş ağrısı, göz yorgunluğu ve bulanık görme. İşte göz zayıflığının en belirgin belirtileri. Göz zayıflığı sorunu gitgide artıyor. Yetişkinlerde, gençlerde hatta çocuklarda bile görülüyor. Günümüzde gözlük kullanımlarının sayısı her geçen gün artıyor.
Taban göz zayıflığının əsbəbi çoxdur bizdə. İlk öncəsi insanlar yəni əmmətən gözlərinə iyi baxmırlar. Məsələn, telefon çox kullanırlar, ekrana çox baxırlar, gözlərini yorunturlar deyəğin, bir şəkil am. E, qorumaq üçün deyərik, e, gözlərini çox yorunturmasınlar, telefona baxmağı az etsinlər. E, bizdə sirsavuz yəni ənva var, məsələn, ədəsət var, gözlərini qorur. E, gəlirlər test yaparlar yanımızda, baxarıq gözlərin, gözlərin zəifliyinə. E, ona görə biz bir dərəcə yazarıq özləri üçün, o gözlükləri girərlər.
Gelişen teknolojinin olumsuz tarafı, ekran ve cep telefonunun uzun saat kullanılması gibi sorunlar göz zayıflığının arkasındaki bazı nedenlerden sadece birisi.
Şekerin etkisi çoktu. Şeker bizim hastalarımız çok kere kontrol etmiyor. Şeker hem şebekesine vurar hem de e, gözünün baya su ihtimali var olsun. Bir de bir bir e, bizim hasan Irak'ta bir e, yani bu olaylar ki oldu patlamalar, yani biz görürük bu patlamaların ne, ne, ne modlar atıldı, neler oldu, neler olmadı, çok bir etkisi var. Bir de bizim televüz bir dediğimiz televüz diyenin çok etkisi var.
Düzensiz göz muayeneleri ve sağlıksız yaşam tarzı, telefon ve ekran bağımlılığı görme yeteneğimizi korumak adına hayati önem taşıyor.
Yani nasihatimiz ey insan görürse gözünde bir şey var ise en yakın zamanda doktora müracaat etmeye çok önemli.
Uzmanlar özellikle de çocuklara ekran ve cep telefonu kullanımının azaltılması önerisinde bulundu.
Uşaqlara nasihatimiz mobillere, bu iPad'di, mobildi, bir de şeydi, bilgisayardı dediğimiz. Bunlardan yani nanca uzak olmak oncaydı. Tamam baksın, demere bakmasın ama çok yok.